And the winner is blue.
Kroşe aparkat. Tip. Sol sağ. Oley. Döndü. Çift. Çift. Diz. Döner dirsek hemen. Hop geldi. Hop. Oley. Oley. Evet. Araya sok sağı. Hop. Kroşe hop. Oley. Volkan style. Oley. Sol. Hop. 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 Oley. Döndük hemen. Tipi bastı. Bas. Bas. Oley. Döndük. Çift. Çift. Son.
Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisi Zeliha Nur Kamaç, annesinin yönlendirmesiyle başladığı Muay Thai sporunda kısa sürede büyük başarılar elde etti.
Ee, yedi buçuk yıl önce televizyonda gördüm, merak ettim. Çok kiloluydum, kilo vermek için başladım. Ee, seksen altı kiloydum ama on iki yaşında falandım yani çok, bir de boyum falan kısa olduğu için. Ya ben kendi isteğimle geldim, başladım spora. Yasin Hoca ilk antrenmanımda keşfetti beni, öyle devam ettik. Ya tabii ki ikisini yürütmenin de zorluğu oluyor ama ben memnunum ve yapmaya, yapmaya da devam edeceğim. Haftada altı gün bazen çift antrenman yapıyorum sabah akşam, bazen akşamları yapıyorum. iki saat falan sürüyor bir antrenmanımız ortalama. Ee, benim Gençler Dünya Şampiyonluğum vardı. Ben şu an büyüklerde yarışıyorum. Büyükler Dünya Şampiyonu ve Büyükler Avrupa Şampiyonu olmayı hedefliyorum. Şu an ilk hedefim bunlar.
Zeliha iki bin on yedide Antalya Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı on bin kişilik kapalı spor salonuna annesiyle geldi. Geldiği ilk günü hatırlıyorum. Obeziteyle mücadele eden bir kişilik olarak geldi öncelikle.
Ee, ben ikinci antrenmanda annesine şunu söyledim. Dedim ki Zeliha bu yaşta bu kiloyla geliyor ama ben inanıyorum Zeliha en kısa sürede dünya şampiyonu olacak diye. Ve iki sene içinde de iki bin on dokuzda Yıldızlar'da dünya şampiyonu oldu. iki bin yirmi üçte Malezya'da gençlerde dünya üçüncülüğü. iki bin yirmi dörtte de ilk defa katıldığı büyüklerde de elit klasta dünya ikincisi oldu. Yine bu yıl ülkemize yapılan Dünya Muay Thai Şampiyonası'nda da dünya ikincisi oldu. E, antrenmanlarımızı sabah akşam e, iki antrenman şeklinde yapıyoruz. Tabii bunun sabahları koşu şeklinde yapıyoruz. Öğleden sonra da akşama doğru da e, teknik, taktik ve clinch çalışmaları yapıyoruz. E, yeri geliyor e, maç zamanına yakın zamanlarda da haftada üçe dörde günü yapıp üç gün dinlendirmeye alıyorum.